Bundan yıllar yıllar önce uçak kazası olmuş. 3 kişi kurtulmuş. Birinin adı Emirhan.
Vurdum. Devam devam, oynama.
Birinin adı Nurullah. Birininki Mustafa'ymış. Herkes ölmüş. Üçü kurtulmuş.
Hızlanın tam ya.
Bunlar adaya çıkmış. Adada işte 3 gün konaklamışlar. Ondan sonra biri acıkmış, demişler ki hadi şeye gidelim. Adanın içine gidelim. Adanın içine gitmişler. Kokonat bulmuşlar. Gezinmişler. Ondan sonra tam tepeye çıkmışlar. Yerliler aşağıda hebele hübele. Size diyorlar. Ondan sonra bu yerliler bunları kovalamaya başlamış. Bunlar kaçıyor. Yerliler kovalıyor. En sonunda bir ağacın yanına geliyorlar. Ağacın arkasına saklanıyorlar. Diyorlar ki ağaca çıkalım. Nurullah'la Mustafa ağaca çıkıyor. Emirhan aşağıda kalıyor. Yerliler Emirhan'ı çatır çutur çatır çutur sikiyor. 40-50 kişi. Emirhan falafoş oluyor. Onu götürüyorlar sahile. Konaklıyorlar orada 3-4 gün. Ne yapacaklar yorgunluktan işte. Sonra Emirhan iyileşiyor. Emirhan diyor ki acıktım. Tekrar kokonat avlamaya gidiyorlar. Bir iki kokonat buluyorlar. Yiyorlar. Çıkıyorlar yine aynı tepeye. Yine yerliler. Bu sefer iki katı. 90 kişi. Yine diyorlar ki hebele hübele sikeceğiz size. Yerliler kovalıyor. Bizimkiler kaçıyor. Yine Nurullah'la Mustafa ağacı çıkıyor. Emirhan yerde kalıyor. Yerliler geliyor. Emirhan'ı çat çut çat çut çat çut. Yine sikiyorlar 90 kişi. Emirhan folafoş. Emirhan bitmiş. Emirhan ölmüş. Sahile çıkartıyorlar yine Emirhan'ı.
Emirhan bu.
Emirhan iyileşiyor 40-45 gün içinde. Yani 90 tane zenci sikmiş normal amına koyayım. Emirhan diyor ki kendi kaşınıyor yine. Ben diyor acıktım. Sahile gidiyorlar. Kokonat ararken yine tepeye çıkıyorlar. Aynı tepeye nasıl oluyorsa. Yerliler yine diyor ki hebele hübele sikeceğiz size. Bu sefer daha da çok. 150 kişi falan. Kovalıyorlar. Yine Nurullah'la Mustafa ağacı çıkacak. Bu çıkamayacak diye. Dediler, diyor ki Nurullah'la Mustafa biz yerde kalalım. Bu sefer de biz sikilelim. Emirhan da ağacı çıksın. Emirhan işte ittiriyorlar ittiriyorlar, ağacı çıkartıyorlar. Yerliler bir geliyor. Mustafa ile Nurullah'ı görüyorlar. Yerliler diyor ki diyorlar hep yerdekini sikiyoruz. Bir kere de ağaçtakini <laughs> sikerim. Çıkıyorlar yine Emirhan'ı çatır çutur sikiyorlar. Amına koyayım. Emirhan yarrağı yedi. Nasılsın kardeşim?
Emirhan bu. Kardeş ne oldu?
Sikildi.